Evelsi kün Oraza ayeti haqqında qonuşqan edik. Oraza ayeti, dedik ki, Cenab-ı Haq Quran-ı Kerimde buyura ki, Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kutibe aleykumus siyamu, kutibe aleykumus siyamu, siziñ üzeriñizge oraza yazıldı. Kema kutibe alellezine min qablikum, sizden evvelkilerge yazılğanday etip sizge yazıldı. Leallekum Leallekum tettekun, belki taqva sahibi bolursıñız. Bu ayetlerni açıqlağan edik. Ondan soñra devam ete Cenab-ı Haq buyura ki, Eyyâmen ma'dudat, sayılı künler. 29 ya 30 kün. Ramazan orazası ya 29 bolur, ya 30 kün. Neşin Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir rivayette añlata, İslâmiy aylar bonday dey. Ya 30 ya 29 dep parmaqlarıman işaret ete Peyğamber Efendimiz. O yüzden Ramazan ayı ya 30 kün tüşer ya da 29. Eyyâme ma'dudat. Femen kâne minkum maridan. Şimdi oraza ya eyyühellezine amenu degende Cenab-ı Haq bütün musulmanlarğa hitap ete. Erkek, apaqay, caş, qart epsine. Sizge farz qılındı oraza dey. Ondan sonra insanlıq halı, belki hasta insan bardır. Bunıñ halı ne bolacaq? Doğru mu? Oraza tutması zor kelgen insanlar bardır. Onların halı ne bolacaq? Onı añlata Cenab-ı Haq. Femen kâne minkum maridan. Sizden biriñiz hasta bolsa. Marid marazdan kele. Hastalıq demek. Tatarcada da bar, maraz deyler, doğru mu? Ha? Ve in kâne minkum maridan Arapçadan kele o. Fe in kâne minkum maridan ev alâ seferin veya seferde, yolculıq. Fe iddetun min eyyâmin uhar. Sizden biriñiz hasta bolsa ya da seferde bolsa, yolculıq etse, fe iddetun min eyyâmin uhar. Başqa künlerde tutsın. Demek, o künü orazanı aşacaqsıñ, ondan soñra, Ramazandan soñra qaza eteceksiñ. O qaçırğan künler. Absentsiya motivatı deyler ya, onun kibi bir şey. Fe iddetun min eyyâmin uhar. Ve alellezîne yutiqûnehu. Kimler taqatı cetse, taqat da arapçadan kele. Yutiqunehu, taqatı cetkenler, fidyetun ta'amu miskin. Fidye bersin. Her kün bir miskin, miskin demek, bizim tatarcada miskin pis demek, doğru mu? Arapçada miskin pıqare demek. Miskin, fakir bar, bir de miskin bar. Cenab-ı Haq zekat ayetinde buyura, İnnema sadaqatul fuqarai vel mesakini. Fakirler ve miskinler. Aralarında farq bar mı? Fakir de bir, miskin de bir mi? Yoqsa farq bar mı? Cenab-ı Haq madem Quranda ayrı-ayrı zikretti, ulemalar da fakir ve miskin arasında farq bar dey. Fakir demek parası bar, cete, amma bütün ayğa cetmey. İş cetmey, parası yoq. Miskin de parası bar, amma ayın soñuna cetmey.
Yani eki halde de ihtiyaç sahibi. Birisinde de biraz para bar. Yani bir 10 gün, 20 gün ketecek. Ana birisinde iş yok. Fidyetun taamu miskin. Kim bu oraza ayetleri sıptı rivayet, sıptı vahiy bolğan ayetler. Kimne taqatı cetse dey Cenab-ı Hak, bir taqatın cetken halde oraza tutmasan bir kişige fidye bereceksin. Fidye taamu miskin. Femen tetavva hayran fehuve hayru le. Kim daa köp berse o daa hayırlıdır. Ve en tasumu hayrun lekum. Ama oraza tutmanız sizin için daha hayırlıdır. İn kuntum ta'lemun. Eğer bilseniz. Yani o ilk etapta ilk oraza farz kılınğanda Cenab-ı Hak ne buyura? Oraza tutmak kuvvetin bolsa dahi istesen oraza tut ya da istesen bir fakirge bir günlük yemeğin ber. Bir günlük fidye ber. Bu nedir? O oraza ilk etapta. Ve femen tetavva hayran, kim takop berse dey, eki kişige, üç kişige künde bersen o daha hayırlıdır. Ama ne dey Cenab-ı Hak? Ve en tasumu hayrun lekum. Ama oraza tutmanız sizin için daha hayırlıdır dey. Devam ete sonra. Şehru Ramazan. Şehru Ramazan, Ramazan ayı dey Cenab-ı Hak. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir uslup vardır. Cenab-ı Hak bir şeyni zikretse, o zikretken şeyni insanlar bilmeseler, onu aşıklar ne ekenin. Mesela Elif Lam Mim tünün ayttık mı? Huden lil muttaqin. Muttakinler kimler bilmiyoruz. İlk Kur'an'ı açtık okuyumuz. Muttakin diyen bir grup var eken. Kim onlar? Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimune salate. Ondan sonra Cenab-ı Hak onlarını kim ekenini anlata. Onların sıfatlarını anlata. Gayba iman ederler ve yuqimune sala, namazını dosdoğru kılarlar vesaire. Şimdi Ramazan ayını zikretti. Ramazan ilk defa eşitemiz. Kur'an'da zaten sadece bunda geçer Ramazan kelimesi. Şehru Ramazan, Ramazan ayı. Aklımıza kelgen nedir? İlk Ramazan ayı oraza tutulgan aydır. Onu açıklaması gerek Cenab-ı Hak bizge. O Ramazan ayı nedir? Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an diye Cenab-ı Hak. Ramazan ayı o öyle bir aydır ki Kur'an Ramazan ayında ingendir, nazil bolgandır. Ramazan ayında nazil bolgandır Kur'an. Şimdi Ramazan ayı, Kur'an, biz oraza bilemiz Ramazan ayı. Hayır, Ramazan ayı Cenab-ı Hak işte Ramazan ayında Kur'an ne kadar önemli bolgan için Ramazan ayında oraza demedi Cenab-ı Hak, Kur'an'ı anlata başta. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Kur'an ne zaman inzal boldu?
Kadir gecesinde. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. İnna enzelnahu fi leyletin mübareke. Eki ayette anlata Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Biz onu Kadir gecesinde indirdik. Biz onu mübarek bir gecede indirdik. <clears throat> Demek ki Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Çünkü Kur'an Ramazan ayında inmeye başladı. Bazı ulemalar ne diyorlar? Ramazan ayı Kur'an'la müşerref mi boldu? Kur'an Ramazan ayında ingen için mi müşerref boldu? Bilmemiz değil. Hangisinden daha şerefli, daha önemli bolğan için. Unzile fihil Kur'an. Bu Kur'an ki huden linnas, insanlarga hidayettir. Ve beyinati minel huda vel furkan, ve insanlarga doğru yolunu göstergen, hidayetini göstergen ve Furkan. Furkan ne demektir? Furkan Kur'an'ın adlarından. El Kur'an, El Kitap, El Zikr, El Furkan. Doğru mu? Kur'an-ı Kerim'in köp adları var. El Kitap, El Nur vesaire. Onlardan bir tanesi de Furkan. Furkan nedir? Farakadan kere. Fark. Ne demek fark? Türkçe kelime. Farklı deymiz, doğru mu? Diferent. Furkan, Furkan care a definit adevărul de neadevăr. Minciuna de adevăr. Yani Furkan nedir? Hak ve batılını bizge beyan etken. Kur'an-ı Kerim bizge öğrete. Bu doğrudur, bu yanlıştır. Doğru mu? O yüzden El Furkan bizge doğru man yanlışını göstergen kitap. Femen şehide minkumuş şehra. Sizden biriniz bu ayğa şahit bolsa, bu ayğa kirse, tutsa bu ayını, felyesum, oraza tutsun. Emir keldi şimdi, bitti. Emir keldi, yoq. Evelden qayda edi? Opsional. İstesen tut, istesen para öde. Şimdi emir keldi, oraza tut. Ve men kâne meriden, ama aqılımızğa kele şimdi, hasta kişiler ne bolacaq? Seferiy ne bolacaq? Onlar birinci ayette skutire bar edi, doğru mu? Onlar birinci ayette özür sahibi edi. İnsanlarğa Cenab-ı Haq izin beredi. Tekrar Cenab-ı Haq buyura ki, ve men kâne meriden ev alâ seferin, kim hasta bolsa ya da seferde bolsa, fe iddetun min eyyâmin uhar, başqa künlerde oraza tutsın. Yani oraza er kesge farz qılındı şimdi, ama gene hasta bolğan insan, seferde bolğan insan orazanı açsın, başqa künlerde tutsın. Yuridullahu bikumul yusr ve la yuridu bikumul usr. Allah sizge qolaylıq istey, Allah sizge zorlamağa istemiy. Ve litukmilul idde. İddet bu aylarnı, tamam, bu künlerni tamamlanmanız içün. Ve litukebbirullah, Allaha tekbir. Allahu Ekber, yani Allah'ın tenzih etmek içün. Ala ma hadakum, sizge hidayet köstergen içün. Ve leallekum teşkurun, ve belki bu sayede Cenab-ı Hakk'a şükür edersiniz. Bu da şükür orazanıñ ekinci Ekinci hedef. Birincisi qaredi? Taqva. Ekincisi şükür. Yani oraza tutqan bir insan taqva sahibi bolur, oraza tutqan bir insan Cenab-ı Haqq'a şükreder. Yani şükür illaki, yani birev bir şey berse teşekkür etin, sağ bol deysiñ, tuva. Şükür o demek tuva sade. Şükür tilmen de bolur, halmen de bolur. O yüzden Cenab-ı Hak saña sıhhat bergen, oraza tutasıñ. Bedenniñ zekâtı orazadır. Cenab-ı Hak saña sıhhat bergen, savlıq bergen. Başqa insanlar 30-40 yaşında, 20 yaşında hastalar, tutamaylar. Kelgeçin 60, 70, 80 yaşında, maşallah, sıhhat yerinde, Cenab-ı Hak saña sıhhat bergen. O da oraza tutmaq Allah'ın bizge bergen sıhhatine şükür etmektir. Ondan sonra devam ete. Ve izâ se'eleke ibâdî. Eğer kullarım saña sorsalar, anni, meni sorsalar, dey Cenab-ı Hak, fe inni qarib, men onlarğa qarib, aqraba deymiz, tuğan, yaqın, men onlarğa yaqınma, dey Cenab-ı Hak. Ey Muhammed, eğer qullarım meni sorsalar saña, de ki onlarğa men yaqınma. Da? Ve izâ se'eleke ibâdi anni, bu Quran-ı Kerimde Peyğamber Efendimizge Cenab-ı Hak bir qaç yerde ayta. Ey Muhammed, qullarım seni sorsalar, qul de ki, sen ayt onlarğa. Ama bu ayette aytmay, sen ayt onlarğa. Ne içün? Şimdiki Allah'tan soraylar. Allah'la qul arasında, Allah'la qul arasında vasıta bolmaz. Her Müslüman apaşıq özü Cenab-ı Hak'tan tilek tiler. Spint yoq, bilmem intermediar yoq, bilmem kim yoq, arada ha? Yoq. Kim bir dertin bolsa Cenab-ı Hak'qa beyan eteceksin. Cenab-ı Hak'qa arz eteceksin. Tuva bar ocağa, ocağa, cincige, bilmem sopığa, bilmem kimge. Ha, dertin anlat, o da Allah'a anlatsın. Yoq bizde onday şey. Ve izâ se'elleke ibâdi anni, ey Muhammed, qullarım seni sorsalar meni, fe inni qarib, men onlarğa yaqınma dey. Diğer bütün ayetlerde qul de ki onlarğa dey, ey Muhammed, men yaqınma. Bu ayette qul şığa ortadan. Niçin? Peyğamber Efendimizin Cenab-ı Hak ortadan şığara. Qullar meni sorsalar, qullarğa men yaqınma dey Cenab-ı Hak. Ucibu davete dai, dua etkenin duasını qabul eterim. İza da'an, eger dua etse, felyestecibu li, o zaman mağa icabet etsinler, menden tilesinler. Vel yu'minu bi, mağa iman etsinler. Yoq, ber Allah ber, ber Allah ber, bermedim, ondan sonra iman etmeymiz.
Bazı insanlar ömründe ilk defa camige kele, camiden çıqqan soñ bütün dualarını qabul etecek Cenab-ı Haq. Ne içün namaz qıldı? Dey, qabul etmedi Cenab-ı Haq duamnı, dey. Men namaz qıldım, Allah qabul etmedi duanı. E sen iman ettin mi başta? E duanıñ da şartları bar. Vel yu'minu bi leallehum yerşudun. Belki ruşud, raşid bolurlar. Raşid de ne demek? Rüşd sahibi, doğrunı yañğıştan bilgen insan, hidayetke ergen insan, aqlı yerinde bolğan insan. Bu da orazanıñ üçünci hedefidir. Leallehum yerşudun. Cenab-ı Haq cümlemizni orazanıñ hedeflerini, oraza sayesinde hedeflerine ulaştırğan qullarından eylesin. Cenab-ı Haq tutqan orazalarımıznı, oquğan Quranlarımıznı, etken dualarımıznı qabul etsin. Çünkü ayetlerde kördiñiz, oraza, Quran, dua. Allah devamlı bu ayda Quran oquğan, oraza tutqan ve dua etken qullarından eylesin inşallah. Subhanekallahumma ve bihamdike.